RİFAT SERDAROĞLU, 8 Ekim 2024, rifatserdaroglu.net. Sarayda hayat nasıl? Sayın Cumhurbaşkanı, bazı sorular var, bunlar uykumuzu kaçırıyor. Biz zillet milleti olarak zaten maddi olarak bittik. Sizin de sıkıntıya düşmeniz bizi kahreder. Lütfen bizi aydınlatın da bir de sizi düşünmeyelim. Yine de bir sıkıntı olursa kaktırıverin yeni vergileri. Sıkılmayın yani. Parası ödenmezse sarayın elektriği, doğalgazı kesilir mi? Sarayda hijyen problemi olur mu? Tuvaletler ilkokullardaki gibi mi? Sarayın tıbbi ihtiyaçları eksik olur mu? İlaca para ödemiyorsunuz değil mi? Kriz veya tasarruf anında sarayın ödenekleri kesilmez değil mi? Saraydakilerde kriz devam ederse ben işsiz kalırım korkusu var mı? Sarayda aç ve açıkta yatan var mı? Sarayda oturanlar eskiden zengin miydi? Sarayda oturanlar eskiden zil miydi? Sarayın yönettiği Türkiye'de büyüme eksi büyüme. Sarayda eksi büyüme var mı? Türkiye'de kaç milyon işsiz oldu? Saray, Suriyeli sığınmacılara 80 milyar dolar harcadığını söyledi, doğru mu? Saray gerekirse bir 80 milyar dolar daha harcarım dedi. Nereden bu kaynak? Saray, El Nusra militanlarına milyarlarca dolar harcadı mı? Saray, yurt dışında yaptırdığı 3 cami için 500 milyon dolar harcadı mı? Saray, hazine garantili yandaş paydaş müteahhitlerine 18,8 milyar ödedi mi? Saray, havuz medyası için yandaş paydaş müteahhitlerinden 630 milyon dolar almadı mı? Saray Prensi Bilal Erdoğan'ın vakıflarında milyarlarca dolar servet yatıyor mu? Ey verdiği vergilerle her yıl Türk hazinesini ağzına kadar dolduran vatandaş! Sen işsizlik sigortası fonundan yararlanabiliyor musun? Sen dükkanı kapatılan esnaf kardeşim. Sonradan taksitle senden geri almak şartıyla saray dükkanının kirasını ödüyor mu? Sarayda yaşayanlara hayat güzelken hala İdlib'den şehitler gelmeye devam ediyor mu? Sarayda keyif çatanlardan bir tanesi askerlik yaptı mı? Sarayda yaşayanların servetleri helal mi? Peki tüm bunlara diyeceğiniz bir söz var mı? Asalaklar ölünceye kadar beslenmeli mi? Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bahçeli, Sayın Özel, sizler hasta mısınız? İsrail Türkiye'ye saldıracak diye insanları korkutuyorsunuz. İsrail'den neden korkuyorsunuz? İsrail Türkiye'ye saldıracak, kuvvet gönderelim diyorsunuz. Faydasız işler bunlar. Yeni anayasa tuzağına DEM Parti'yi çekmek için yaptığınız oyunun ne size, ne PKK'nın siyasi kanadına, ne de Hizbullah'ın siyasi partisine faydası yok. Faydasız işler bunlar. Kimse inanmaz. Faydasız kilisenin papazını silkeleyeyim mi dediniz? Çok ayıp, çok. Böyle konuşmayın. Sadece doğru partiye sahip çıkın yeter. Gerisi bizde. RİFAT SERDAROĞLU.